Twitter'da paylaşıyor musun? Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Piyasada muazzam bir rally havası var. Şimdi bizler tabii bayağıdır sizlerle birlikte yayın yapamadık. Katıl yayınları devam ediyor. Hafta sonu da yaptık. Dün de yaptık. Cuma günü de yaptık falan ama sizlerle konuşamadık. Şimdi şöyle bir ikilem yaşıyorum. Ne konuşmuştuk, ne konuşmamıştık. Tekrara düşmeyeyim falan gibi. Şu anda endeksle alakalı bizim direnç bölgesi olarak düşündüğümüz bölge burasıydı. Burası hedef noktasıydı. Dikkatli olalım demiştik. Ve şuradaki zorlanma bölgesine dikkat çekerek buradan ya sert yükselişle burayı kırıp geçmesi lazım ya da buradan ciddi bir geri satış, yani geri dönüş gelecek. Yani buradan artık bir patlama olması gerekiyor düşüncesindeydik. Şimdilik yukarı doğru patlama gerçekleşti.
O zaman ne deriz arkadaşlar? Bir boy kadar daha gitmesi beklenir deriz. Yani hedefimiz burada ne olur? 4100 seviyeleri olur. Bunu bir diğer açıdan da dolar bazlı inceliyoruz. Dolar bazlı incelediğimiz zaman da bu bizim bahsetmiş olduğumuz zorlanma bölgesi burasıydı. Yani 173-174 dolar bölgesiydi. Bu bölgeyi geçemezse buradan sert satış yiyebilir. Yani TL'deki olanın doların karşılığı. Burası kırılırsa ama güçlü bir kırılım gelirse bu sefer yoluna devam eder dedik. Güçlü kırılım geldi. Şimdi burada ikinci daha önce güçlü direnç olarak çalışan bölge. Bakın burada ta 98 yılında 2006 ve 2016 yıllarında çalışmış bir direnç bölgesi var. 196. Şimdi önümüzde böyle bir direnç var. Devam edersek 196 çarpı 18.22 dediğimiz zaman 3570 yapıyor arkadaşlar. Yani 3570. Çok kötü yazdım ama idare edelim. Ondan sonra şurada bir direnç bölgesi daha var. 209 dolar. 209 çarpı 18.22 3800 yapıyor. Son olarak da şurada bir direnç daha var. 224 dolar. 224 çarpı 18.22. Bu da 4100 yapıyor yaklaşık. 4080, 4100. Buna da 4100 diyelim. 4100. Şimdi dirençlerimiz bunlar. 4100 zaten diğer tarafta majör trendin bir boyunu da aldığımız zaman hedef 4100 yapıyor. Yani şu 224 225 dolar seviyesi. Burada bankacılık sektörü ağırlıkla hareket ediyor. Ama bankacılık sektörü gittikçe geride kalan BIST 30 hisselerini alıp alıp götürüyorlar. Yani işte Turkcell'ler, Türk Telekom'lar, Aselsan'lar, şunlar bunlar. Hatta dün artık Ereğli ve Kardemir'i de çok ucuz kaldı diye alıp götürdüler. Bakın onu da geçen hafta biz bu hafta pardon katıl yayında şöyle bakmıştık. 3 aylık en çok geride kalan hisse senetleri tarafında Kardemir, Ereğli, Koza grubu ve Arçelik kalmıştı. Froto, yine Torunlar Gayrimenkul, Karsan, Oyak Çimento, yine Oyak Çimento'ya dikkat çekmiştik falan. Bu bölgede bir ucuzluk listesi oluşturduk BIST 30'da. Onlardan geride kalanlara da piyasa girebilir. Peki bankacılık tarafında ne olur diyecek olursak, hani bankacılık nereye kadar gider noktasında. Orada da yine dolar bazlı bir bakış açısı oluşturduk arkadaşlar. Şimdi önden giden İş Bankası oldu. Bakın İş Bankası ilk etapta gelip zorlandığı bölge 2021 Ocak ayındaki zirvesiydi. Bakın buraya geldi, burada bir zorlandı. Ama burayı geçtikten sonra da 2020 zirvesine gitti. Bakın önce 2021 başındaki zirve, sonra 2020 başındaki, yani Ocak ayı diyelim. 2021 Ocak, 2020 Ocak. Şimdi bu noktada İş Bankası'nın her zaman daha ön planda olduğunu, şişeden kaynaklı daha iyi bilançolar getirdiğini ve finans olarak daha güçlü olduğunu hep konuşuyoruz. İş Bankası'nı kim takip etti? Garanti Bankası takip etti. Bakın Garanti Bankası şu anda 2021 Şubat ayında. Burayı geçerse, ki bence bu hafta biraz zikzak yaptıktan sonra geçmesini beklerim. 2020 nereye gidecek arkadaşlar? 2.03 dolar. 2.03 çarpı 18.22 dediğimiz zaman 37 lira yapıyor. Bu Garanti Bankası'nın dolar bazlı hedefi. Tamam mı? Gelelim Yapı Kredi Bankası'na. Yapı Kredi Bankası niye yavaş gidiyor? Çünkü 2020-2021 güçlü bir dönemdi bunun. 2020 yılı 0.50 sent, 0.50 çarpı 18.22 dediğimiz zaman 9.11 yapıyor. Çok büyük bir marj aralığı yok. Tamam mı? Akbank'a baktığımız zaman Akbank'ta çok ciddi bir marj var. Daha Akbank 2021 seviyesine gelemedi. 2020 de burası. Tabi illa 2020'ye gelecek diye bir şey yok. Ciddi bir marj var ama para grafiği çizer arkadaşlar. Son dönemde daha çok görüyoruz. 0.98 çarpı 18.22 dediğimiz zaman birinci hedef 17.85. Burası 17.85 TL bazlı. Tamam mı? 2020, ya bu tamam mı lafı da ağzıma yapıştı. Tamam deyin arkadaşlar. 26 lirada burası yapıyor. Bakın bunlar adım adım bankalarla alakalı gidebileceği dolar bazlı güçlü direnç bölgeleri. Bakın Akbank'ın birinci seviyesi 2008'deki dip seviyesi aynı zamanda burası. Diğeri de 2016-2017 arasındaki dip, yani 2020'deki zirve bölgesi.
Bu şekilde bankacılık sektöründe hani İş Bankası'nın arkasından Akbank, Yapı Kredi Bankası, Garanti Bankası gidecek olursa hani gideceği yerler nereler noktasında dolar bazlı bir bakış açısı sunuyor. Şimdi biz bankacılık sektörüyle alakalı aslında Şubat ayından beri konuşuyoruz arkadaşlar. Çok iyi yerlere gidecek. Yok şöyle olacak, yok böyle olacak. Çok rekor bilançolar açıklanacak. Ama insanlar tabii şunu istiyor. Hani söyler söylemez gitsin. Ama piyasa böyle değil. Yani piyasa bu noktada doğru zamanı bekliyor. Sen inanmadığın zaman artık bunlar gitmeyecek herhalde dediğin zaman alıyor götürüyor. Şimdi genel olarak yani piyasa 4100'e gider mi? Bankacılık sektörüne baktığımız zaman ki daha Vakıfbank'a, Halkbank'a bakmadım. Hani Vakıfbank'a dolar bazlı baktığımız zaman 2021 zirvesi 68 sent. Daha oraya yol var. Halkbank'a baktığımız zaman Halkbank'ta 2021 zirvesine baktığımız zaman 90 sent. Şu anda daha 54 sentte daha ciddi yol var. Yani gider mi? Gider. Öne açık. Bu noktada potansiyeli var diyebiliriz. Şimdi buradan geçelim. Bugünün haberlerine bakalım. Neler varmış. Arkadaşlar ARDYZ şirketinde bir haber var. Şekerbank ile e-dönüşüm platformu, e-fatura, e-arşiv, e-SSM ve benzeri olan Şekerbank Şef geliştirmesi ve müşterilere sunması amacıyla bir sözleşme imzalamış ama rakam yazmamışlar. Balat firması %90 bedeli sermaye artırım için SPK'ya başvurmuş. GESAN 18 Ağustos'ta Enerjisa'ya bağlı dağıtım şirketlerinden Başkent Elektrik Dağıtım AŞ, Toroslar Elektrik Dağıtım AŞ ve AYEDAŞ ile toplam ayrı ayrı hepsine ve toplam 16 milyon dolar bedeliyle en iyi teklifi verdiğini açıklamıştı. Şirket bu kez sözleşme imzalamaya davet edildiği bildirildi. Vallahi GESAN durmuyor arkadaşlar. GESAN durmuyor. Kront %100 bağlı ortaklığı Iron Spear ya da Iron Spear neyse. CRM alanında dünya devi olan Pegasystems ile olan siber güvenlik alanındaki işbirliği kapsamını geliştirerek Kront'un yetkili görev otomasyonu ve çok faktörlü kimlik doğrulama modülleri için 690 bin dolarlık sipariş aldı. Kront'un son 4 çeyrek hasılatı 101 milyon TL idi diyor.
Bunu vermesi güzel olmuş. 690 bin çarpı 18.22 12,5 milyon yapıyor. Çok bir şey değil rakam olarak. Yani tatmin edici bir rakam değil. Ama hisse ne zamandır hareketlenmiyor. Belki şurayı yani şöyle zaten kırma şeyine gelmiş arifesinde. Şuraya sarkma alırsak yani bu şekilde bir kurgu yapabiliriz. Burayı kırarsa yükselişe doğru artık bu da geçebilir. Dip çalışmasını bitirmiş diyebiliriz. Medical Park portföy verimliliğini artırmak amacıyla Elazığ Hastanesi'ni devretme kararı aldı. Söz konusu hastanenin 2022'de konsolide hastane hasılatındaki payı %2.2 ve konsolide FAVÖK'teki payı %0.1 diyor. Şimdi Medical Park bu ara dönüşüm içerisinde arkadaşlar. Ciddi bir hazırlık içerisinde. Verimsizlikleri kurtuluyor. Verimlilerin üzerine yoğunlaşıyor. Burada da şu direnç bölgesi aşıldıktan sonra üzerine tutunuyor. Ben buradan güçlü yükselişlerin gelebileceğini düşünüyorum. Son bilanço da iyiydi arkadaşlar. Yani 170 milyondan 576 milyona doğru güçlü bir atak geldi. Bu yükseliş süreci devam edebilir. Yani bir iyi bilanço daha bunu artık çok daha agresif yükseliş sürecine sokabilir. Bilginiz olsun. Orge yine iş almış bir sürü. Orge firması da güzel firma. Özellikle altyapı çalışmaları, elektrik işleri önemli bir firma. Şunu şöyle yapalım. Değiştirelim. Hatta. Orge firmasına da biraz dolar bazlı bakmak lazım sanki. Orge'de dolar bazlı boğa piyasasına geçiyor. Şurada bir direnci varmış. Bunu da kırmış. Şimdi şurada bir sonraki direnç bölgesi burası. Yani 71 sent 0.71 çarpı 18.22 dediğimiz zaman 12.90 13 bölgesine doğru hareketinin devam etmesi beklenir. Hisse şu anda 12 zaten. Süven yeni mağazalar açmış. Ulaş'tan hisse satışı olacak galiba. 250 bin adet payın borsada işlem görmesi için MKK'ya başvuru yapmış. Vertu şirketinde %50 oranında pay sahibi olduğu girişim şirketi Kor Engage yazılımın mevcut 7,5 milyon TL olan sermayesinin 2,5 milyon TL nakit artırımla 10 milyon TL çıkarılmasına karar verilmiş olup Vertu %50 sermaye payı oranı doğrultusunda sermaye artırım işleminde iştirak edecek demiş. Bunun dışında önemli bir olay, önemli bir şirket haberi gözükmüyor arkadaşlar. Evet, piyasanın yukarı doğru hareketin devamını bekleriz. Bankacılık yine öncülüğünde olmasını bekliyoruz. İşte Vakıfbank %4 gözüküyor. Şekerbank %3 artı gözüküyor. Kardemir'de, Ereğli bunlarda da artık bir gaz aldılar, gidiyorlar. Halkbank yine %4, Akbank %2. Yolculuk devam arkadaşlar. Yani buralarda daha önemli bir şekilde yükseliş potansiyelleri var. Ama bu yükseliş hareketi bittiği zaman da askıda kalır mı? Gittiği gibi gelir mi? Onu birlikte göreceğiz. Yani bunu henüz kafamda orayla alakalı bir kurgu yok. Yani bu yükseliş bankalarda yükseliş durduğunda bankalar bırakıp sanayileri mi alırlar? Yoksa hepsine birden bir çakarlar? Yoksa yukarıda salınırlar mı? Yani o kadar muamma bir süreçten geçiyoruz ki tek bildiğimiz şu: bankacılık eşliğinde yukarı doğru güçlü hareket devam edecek bir süre daha. Ve BIST 100'de hedefimiz 4100. Cafer Bey, yayının başında konuştuk, belki geç kaldınız. Bilemiyorum. Yayını sonradan izleyen arkadaşlar, sonradan katılan arkadaşlar varsa yayının başında endeksin dolar bazlı neresi olduğunu, TL bazlı neresinin hedef olduğunu, bankaların teker teker dolar bazlı hedeflerinin ve TL'ye karşılık neye tekabül ettiğini hepsini analiz ettik. Onlara bakarsanız sizin için faydalı olur. Benzer yaklaşımları diğer bakmadığımız bankalara da bakabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça